Yok ya, bu çok garip bir durum ya. Vallahi billahi çok garip bir durum ya. Bir Allah'ın kulu da bize şu konuda bir bilgi vermedi ya. Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Ufaktan çıtır hasarlı bir problemimiz var. <laughs> Ama çıtır hasarlı o kadar da büyük bir problem değil yani. Kardeşim bu hortlakların bu tam ev yaptığımız yer. Bakın şu gördüğünüz büyük ağaç ulu ağaç. Bakın ulu ağaç. Bir toprak olacaksın. O toprağın üstüne bir gül açacak. O güle bir arı konacak. İşte o ağaç benim. Benim. Bu anasını sattımın ağacı. Bu hortlakların o kadar, bu hortlaklara ne dedim ben? Allahsız kitapsız dedim kardeşim. <laughs> Bu hortlakların kutsal mekanıymış burası. Kutsal mekanı. <laughs> Yani nasıl diyeyim kardeşim, işte burada kutsalmış işte bu ağaç onlar için, anladınız mı yani? Yakayım mı lan? Yakayım mı lan? He? Cami sayın lan. Cami sayın lan, yakarım lan buraya. Peki şuna bir tane vursam sıkıntı olur mu?
Sen kime vurdun lan şimdi?
Yo. Bunların sürekli olarak buraya volta atarak gelmelerinin sebebi buymuş. Bu kitapsızların tam kutsal mekanının önüne <laughs> şey yaptık. Baraka kurduk. Savunma sistemi kurduk kardeşim. Birazcık sıkıntı oldu ama çok da problem değil. İtliğin, şerefsizliğin okulu yok, mezunu çok. Savaş başlasın. Savaş başlasın anasını satayım. Savaş başlasın. Şimdi kardeşim savaş zamanı. Savaş. Şöyle bu arada kapıyı ters yapmışım. Bakın. Yo, doğru işte. Şu kapıya bir kilit mi anasını satayım ya. Hırsız içeriden olunca kapıda kilit tutmazmış ama. <laughs> Ne oluyor lan? Kendime hırsız dedim lan. Şimdi evimden gerekli malzemelerimi alayım. Evet, evimde hiç malzeme yok. Geri çıkıyorum. Şimdi yavaştan ok ve savunma sistemlerimizi güçlendirme zamanı. O yüzden yavaştan keşfe çıkıyorum. İnşallah tabut fiyatlarındaki indirimi duyup da buraya gelen hortlak yoktur. Yoksa onları indirimden yararlandıracağız inşallah. Bakalım bakalım. Arkadaşlar bize bol bol çubuk lazım. Bu arada şu tavşan şeyimize de bakalım bir. Yaprak ve çubuk. Onun dışında bayağı bir... Ne oluyor lan? Ne oluyor lan yine gel...
Tutun lan şunu! Yakalayın şunu! Sıkın lan!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan he? Ne oluyor lan? Arkalıyor lan bunlar beni. Havanın sislisine, hortlağın sinsisine dikkat edeceksin kardeşim. Arkadaşlar bu kutsal mekan problem ya. Nasıl yapacağız bunu ya? Buradan nasıl açılacağız biz ya? Şuraya bak ya, adamlar resmen benim kancık pusuya düşürmeye çalışıyor ya. Hayırdır aslanım, hayırdır? Neye öyle yürüyorsun? Ha, neye yürüyorsun, hayırdır? Ha, benim okum yok mu hiç ya? Dur bakayım. Dur aslanım, kitap açma adamların önünde. Bu adamlar kitapsız diyorum sana. <laughs> Dur bakayım. Ok. Yay var. Aha da tüy. Arkadaşlar 5 tüy, bir çubuktan bir ok üretebiliyorum. Pardon, 5 ok üretebiliyorum. <laughs> Tövbeler tövbesi ya. Gel bakalım, gel. Gel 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 gel. Koş koş koş. Şak. Allah. Şak. Oh, kafaya geldi, kafaya. Hadi hadi dal lan. O geliyor geliyor. Geliyor, kaç.
Tabancamda iki mermi kalmıştı. Annem geliyordu gözümün önüne. Ne diye öldüreceklerdi beni?
Arkadaşlar beni şey kıskacı aldılar, kıskaca. Evin oradan sıkacağım bunları. Evin. Evin oradan sıkacağım. Vay anasını, geliyor lan. <laughs> Silah tut, geliyor lan. Oh. Tamam. Bana bak, vurma lan.
Allahu Ekber!
Anasını satayım. Arkadaşlar evime izinsiz girdi. <laughs> Dur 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 dur. Kapat kapıyı. Hani ne oldu? Duvara mı vuruyor benim bu? Ne yapıyorsun lan?
Çık lan dışarı!
Ne yapıyorsun lan? Bazıları yavaş yürür, asla geri adım atmaz aslanım. Gel tek tek çıkışırsın gel. Adamların duvar dışında. Bu bir, bu bir, gel. Gül. 2, 3. Cami say. Cami say. Hoppa. 5. Arkadaşlar adam yavaş gel lan. Öyle atlanır mı lan adama? Öyle atlanır mı lan? He? Öyle atlanır mı lan adamın üstüne?
İtle enikle şaka olmaz.
Yavrum benim. Hep arkadaşlar benim duvara vuruyor ya. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun aga?
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın.
Aga vurmazsan duvara iyi olur be. He? Ne yapıyorsun lan? He? Çık. Bak adamına bak adamına. Adamına ne yaptım bak. Adamına ne yaptım adamına. Adamına ne yaptım lan? Adamına ne yaptım? Arkadaşlar çok sinirlendim ben ya. Adamın kafa gidiyor ya. Dur ya. Amanın ya vahşileştik iyice ya dur. Anasını satayım havalandım. Gel. Çok güzel. Arkadaşlar bize bol bol tüy lazım. Savunma sistemini geliştirmem lazım. Fakat bu şerefsizler ya nasıl gözükmeden gidip geleceğim ben ya? Aha da kolonyam var. Dur bakalım. Tamam yakarım lan ben bunları. Gelin bakın aslanım gelin. Kimyacı geliyor kimyacı. Arkadaşlar bu arada şunu da hemen alalım gelmişken. Şimdi şu çubuklarımızı alalım baba. Bol bol çubuk lazım bize. Bir de şu tavşan kafesimize bakacağız. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi kemik. Haydi. Püh yazıklar olsun sana be. Püh yazıklar olsun sana be. Tekrar kurdum şu kıskacı. Bir tane bile şey yok. Şimdi birazcık kemik bulabilirsek ve bez bulabilirsek ki bez var bayağı bir var. Birazcık kemik bulabilirsek kardeşim kendimize kemik zırh yapabiliriz. Böylece bu şerefsizler bizi görüp kaçabilirler. O ne lan öyle? Aha uçağın bir parçasını buldum lan. Bizim uçağın parçası mı lan bu? Yok lan bu başka bir şeymiş lan. Bu ne lan böyle? Gel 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 gel.
Ölümü gömdüm geliyorum.
Gel böyle gel böyle gel böyle dümdüz gel dümdüz. Şak ver tüyleri çabuk. Arkadaşlar tüye bak nasıl uçuyor ya. Bu nasıl uçan bir tüy ya böyle. Gel böyle aslanım seni yakacağım gel. Gel seni yakacağım. Bana kemik lazım. Artık vahşileşmeye başladım kardeşim. Bundan sonra onlar savaş istiyorsa biz de savaşçıyız. Yapacak bir şey yok. Yak şunu çabuk. Yak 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 yak. At şunu yansın şerefsiz. Yan lan yan.
Çok yandım ama kapat.
İşte hepiniz böyle yanacaksınız inşallah bakalım. Şuradan hemen bir eti pişirip karnımızı doyuralım. Ondan önce kardeşim şimdi buraya niye geldim tekrardan? Bir tane kendime çubuk tutucu ve kütük tutucu ve taş tutucu yapacağım. Bakın şimdi yaptım gördüğünüz gibi. Taşlarımı buraya dizeceğim. Bundan sonra lazım olduğunda buradan direkt taşıyıp buradan alacağım. Mesela şöyle bunu da koyalım. Burada var mı başka taş aslanım? Taş çok lazım olacak. Bak şu drift arabamı da aa açıklık kalmış ya. Anasını sattığımın yeri açık kalmış ya. Buradan geçemez değil mi bunlar sürüne sürüne? Aha yandı şerefsiz. Getir. Kemik. Arkadaşlar iti yaktım. Kemik aldım. Bir tane kütük tutucu yapacağım şuraya tam yanına. Ne bahçemiz oldu ya. Tabi burada çubuk yetmeyecek herhalde. Tamam sıkıntı yok. Kütük tutucu olacak. Bir tane de ne olacak? Çubuk tutucu olacak tabii ki. Çubuk tutucu da olsun. Onu da şöyle koyayım. Tamam. Ya Selami! Arkadaşlar bakın bu Light Selami bakın. İsim koydum. Selami diye isim koydum.
Saçmalıyorsun Haluk.
Bundan sonra kuşumun adı var. Bakın sürekli burada takılıyor. Selami adı da. Selami. Light fırın ekmeği. Baba baba ona ona. Haluk yapma gözünü seveyim ya hadi ya. Arkadaşlar çubuk tutucu da burada. Başka böyle bel kemiği ne lazım bize? Kemik sepeti. Oo. Zırh rafı. Tabi bunlar ilerleyen süreçte artık. Silah rafı. Küçük dolap. Büyük dolap. Dolap mı? Arkadaşlar bu arada eşşoğlu eşeklere tel patlayıcı tuzak yapacağım şimdi bakın. <laughs> Bakın şimdi şuraya. Tam kapının önüne. Ben kendim patlamayayım lan. Bak şimdi. Ona.
Bulamadım hiçbir şey. Onun için bir şişe şaraba ihtiyacımız var. Bir şişe şunu yapmamız için. Bunun dışında patlayıcı yapmamız için. Neyse şimdi kardeşim şuradan hemen ben bir etlerimi yiyeyim. Bir saniye bekleyin. Bunların ikisini. Olay tamam. Yola çıkma vakti. Yola çıkma vakti. Yola çıkma vakti. Şimdi bu çubukları ayarlayıp bir tane de alkol bulmamız lazım. Alkol bulduğumuzda patlayıcı yapıp inlerine patlayıcı sokacağım kardeşim. Ama önce bir şu çubukları halledeyim hemen ben bir. Hemen 2 dakikada. O ne lan öyle? Neye vurdum lan ben? Allah kafatası, bunları da alacağım. Zaten varmış elimde bayağı bir de. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar bu elemanlar kafayı sıyırmış ya. Bunlar ne böyle ya? Tuzak mı lan bu? Tarafıma saplanır mı acaba? Vurayım bakalım. Yok. Bir de şuradaki odunlarımı da alayım. Bakın şimdi ne yapacağım. Ona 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 ona. Dur ya, okum versen benim. Dur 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 dur. Avımıza arkadaşlar çok sakin yaklaşıyoruz. Bakın şimdi. Bir tane sincap çok iyi gelir. Bismillah. Şak. Ok yokmuş. E ben ne diyeyim ya bu iş? Hemen yap biraz ok. Tamam. Evet hadi bismillah. Şak. Şak sincap. Sincap. Gel sincap. Gel. Seni yiyeceğim aslanım, kusura bakma. Hakkını helal et. Vallahi hakkını helal et. Tamam, şuradaki kütükleri de toplayacağım hemen kardeşim. Kestiğimiz, geçenlerden kestiklerimizi. Arkadaşlar kütükleri koydum şu anda. Bakın kütükleri koydum. Buraya şimdi bir tane <laughs> mancınık yapıyorum. Yaptım. <laughs>
Catapult ready, my lord.
Arkadaşlar bir tane savunma sistemi olarak mancınık. Bakın şimdi şak diye fırlatacağım. Taş atacağım adamların kafasına. Fakat şöyle bir sorun var. Ben hiçbir şey göremiyorum. Yani bunu yaptık ama dur bakayım. Şöyle bir şey atılıyor. Peki buraya ne koyabiliriz? Taş. Taş koyabiliriz. Kafatası da atabiliriz. Tamam. Yavaş lan, hepsini atma lan, yavaş. Yok yok yok. Oo, attım mı? Ha, atmadım, tamam. Aslanım bir tane bir tane ya. Deneme yapıyoruz. Dur. Arkadaşlar bir tane atayım bakalım ne olacak. Tamam şimdi onları geri gidip alayım. Acaba dışarı mı koysaydım bunu ya? Şimdi şunları bir geri toplayayım ben. Selami aslanım biri gelirse bana haber et, tamam mı? Selami aslanım biri gelirse bana haber et, tamam mı? Buna lan öyle selamiler toplaştı. Arkadaşlar bu mancını biraz daha yüksek mi yapsaydık ya? Hiçbir şey görmeden atmamız lazım bizim bunu. Şuradan yani görürsek belki. Dur şimdi baba, aklıma bir şey geldi ya. Dur. Dur bekle şimdi dur. Şimdi bakın şurayı kırdım. Mancının önünü açtım. Şu sağdaki odunları getireyim hemen. Çekin lan şuradan hadi. Tamam burası iyi. Fakat çok fazla odun lazım buraya. Dur. Dur şimdi ben geliyorum hemen. Dur. Dur geliyor, eceliniz geliyor. Bekleyin bekleyin, eceliniz geliyor. Arkadaşlar kızağımı da alayım. Bu arada şuraya da bir tane ateş çukuru yakalım ya şöyle. İyi bir ateşimiz olsun ya. Buraya da 4 tane çubuk lazım, 7 taş lazım. Tamam burayı da halledelim. Aha da tavşan. Aha da bir adet tavşan. Güzel. Daha yeni şey yaptık ama olsun, bir adet tavşan iyi. Arkadaşlar bu tavşanları da indirmeyelim. Tamam mı? Yeniledim şu an şeyi. Çubukla küçükleri hallettim gibi. Bu tavşanları indirmeyeceğim kardeşim. Bunları da şey yapacağım. Kendime bir tane kafes yapacağım, oraya koyacağım. Evet. Aslanım seni indirmeyeceğim, merak et.
Dayı beni öldürdüler.
Delikanlı kalk lan kalk. Şşş lan kalk lan. Şşş. Lan hiçbir şey yapmadım lan. Alo. Şşş. Öldüm be abi. Öldüm. Lan ölmüş lan bu, ölmüş lan. Nasıl ölür lan bu? Ben arkadaşlar ben ellemedim buna. Neyse alayım o zaman. Kusura bakma, hakkını helal et. Eyvallah. Bu arada bakın, bu arada müthiş bir DH olduğum için bu tükürdüğümün kapısından bu şey geçmiyor kardeşim. <laughs> Bu han arabam geçmiyor. Bakın şimdi drift yaparak gideceğim. Bak han gidiyor. Han gidiyor. Şak bakın. Buradan sığmadığı için oradan geçiriyorum arabayı. Neyse bakalım. Evet küçükler geldi. Hemen şurayı bir yapalım. Tüküreceğim ya. Bir parti daha mı lazım ya? Baba bir sürü odun getirdik. Daha ne bir partisi ya. Bakalım dur. Herhalde şu arabadakilerle tamam kardeşim, tamam. Hatta arttı bile şuradakilerle. Evet iyi. Evet arkadaşlar olay tamam. Bakın burayı yaptım. Bayağı bir kütük getirdim. Şurası da tamam kardeşim. Bakın nasıl ama mancına özel mekan yaptım. Buradan bu şerefsizler buradan geçemeyecekler. Yani öyle düşünüyorum, atlayamayanları. Ya atlarsa ulan buradan. Şöyle ben geçebiliyorum. Yok lan geçilmiyor lan, baksana. Yok yok kardeşim buradan var ya bir geçemezler, buradan geçemezler. Şuradan belki bomba yaparlarsa Allah belasını versin be.
Neyse o zaman da bende zaten mancınık var bir sürü bakın. Taşlar da var. Kafalarına yerler kardeşim mancınığı. Tamam. Şimdi şenlik ateşim de oldu. Ateş çukuru pardon, bu şenlik ateşi değil. Şöyle büyük bir ateşimiz olsun. Arkadaki ürünler de bite. Bakın çubuk şeyimiz burada. Çubuk tutacağımız, taş tutacağımız kardeşim. Evet konuşamıyorum. Ve kütük tutacağımız. Ha bir de şey yapacağız. Bakalım. Yalnız şu kapıya da bir tane ayaklı ateş koysam nasıl olur? Maksat dekor olsun ha. Ve bu şerefsizler korkar belki şuraya. İki tane koyayım şöyle. Vallahi var ya, Survivor adasına çevireceğim burayı. Dur dur dur. Survivor konseyi olacak burası. Dur. Tamam 6 tane şey istiyor. İyi tamam. Tamam şu çubukları da şöyle koyuyoruz. Evet yak baba. <laughs> Yak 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 yak. Şunu da yak. Bakayım bakalım nasıl oldu. Birazcık alevlendireyim şöyle. Harika ötesi, harika. Bakın kardeşim, Survivor eleme konseyi. Bakın bakın şuraya, bakın şuraya. Evet Farukçum, konseyi terk edebilirsin. Sağ olun Acun Bey. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Meşalemi söndürebilirsiniz. Sağ olun. 10 numara oldu. 10 numara oldu burası. Şimdi bu tamam. Başka ne kaldı lan? Şu arkayı da tarım yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bakın şurayı da tarım yapmayı planlıyorum. Şöyle arkayı komple tarım yapalım. Hatta şurayı mı yapsak? Nereye yapalım ya? Şurayı yapalım. Şurası boş. Şöyle. Gerçi burası verimsiz gibi duruyor ama şöyle bir tarım yapabiliriz burada. 6 tane kütük iyi var. Yavrum benim be. Şuraya bak be şuraya. Bahçemiz de oldu. Bahçemiz de oldu kardeşim. Burada da bir şeyler yetiştirir. Patates falan yetiştiririz belki. Vallahi bir şeyler koydum bakalım. İnşallah çıkar. Suyumuz da var. Tamam. Gıdayı da sağlıyoruz. Su hatta bundan 2 tane koyabiliriz. Savunma sistemimiz de tamam kardeşim. Hatta delikanlılar gelemiyor. Fakat ben birazdan mancını kalite kontrol yapmak için eşşoğlu eşeklerin inine gidip kendime çekeceğim kardeşim. Ondan sonra burada <laughs> mancınık fırlatacağım hepsine. Baba bir tane de şuraya tuzak mı yapsak be bu şerefsizlere? Şu şerefsizler böyle kapıya doğru geliyorlar. Şöyle bir tane tuzak koysak şuraya. Dur bakayım. Ulan bir kütüğüm daha olacak lan benim arkada. Nerede o? Tamam. Kardeşim buraya petrol istasyonu gibi bir şey oldu. Bu Irak petrol şeyi gibi oldu. Fakat burası bir tuzak. Fakat nasıl Ah! Ah kafam! Kafam! Allah'ım! Allah'ım sabır ver Allah'ım. Allah'ın belası kendi kafama düştü. Kendi kafama düştü lan. Ulan nasıl çalışıyor diyecektim, benim kafama düştü lan. Neyse anlamış olduk arkadaşlar. Şuradan düşünce adamın kafasına devriliyor. Tamam. Ben şuradan bir karnımı doyurayım. Şimdi savaş zamanı, savaş. Bu kadar hazırlığı boşuna mı yaptık lan? Savaşa. Şurayı da yakayım şöyle. Şuradan hemen suyumu içip karnımı doyurayım. Hemen. İç baba suyu. Sağda da eti pişir hemen. Hadi kazamız mübarek olsun kardeşim. Şu şeyi alıyorum elime. Geliştirilmiş çubuğu alıyorum. Yok lan bunu mu alsam lan? Mızrak. Bir tane mızrak yapayım hemen kendime, dur. Şimdi şu mızrağı koyarsak kemik var bir de bizde. İki tane. İki kemik. Bir de bez koyarsak iki tane. Üç. Ne oluyor ya? Aha. Aha da. <laughs> Savaş vakti itler. Ne dedim ben size? Bazıları yavaş yürür ama asla geri adım atmaz. Mızrak da kuzen. Mızrağı görüyorsun kuzen. Şak. Şöyle atabilirim ama atmayacağım. Arkadaşlar şimdi itleri bana doğru çekip günlerini göstereceğim. Zaten bir mızrağım var. Ona. Ne oldu lan buna? Bunu da giderken hatırlatın, bunu da yakacağım. Bunu da yakacağım, tamam. Delikanlılar, ecel sizin peşindeyken siz neyin peşindesiniz? Gelin buraya, çıkın karşıma hemen. Canı fullledik değil mi? Canı da fulle, tamam. Arkadaşlar adeta bir Afrika kabile savaşçısıyım. Şuraya bak ya. Şuraya bak bak bak. Ay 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 Lan çıkın lan. Aha da gördüm iti. Arkadaşlar gözüme kestirdim. Afrikalı kabile savaşçısı avına doğru ilerliyor. Ay, ay. Gel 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 gel. Teker mi bu? Beni görür mü? Yo. Okla okla, önce okla. Önce okla saldıracağım. Hatta şöyle yapalım kardeşim. Nereye kayboldu bu it ya? On beni peşliyor lan yoksa? Aha da. Şak! Şak! Gel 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 gel. Gel kaçma. Şak! Nereye kaçıyorsun gel.
Kaçın!
Gel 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 gel. Arkadaşlar nasıl kaçıyor lan bu? Ay anasını. Böyle kaçacağını bilsem Veli Efendi sana oynardım aslanım. At mısın sen? Kısrak mısın sen? Gel buraya. Aha da köy baskını. Mızrağı elimize alalım hemen. Bu arada gelmişken bize şişe lazım, şişe. Alkol şişesi lazım. Alkol şişesi bulabilirsek patlayıcı da yapabiliriz. Hazır baskın atıyorken onu da bilelim. Ay ne kokuyor burası ya? Ne kokuyor burası ya? Ölüm kokuyor, ölüm. O ne lan öyle? Şok. Bu ne böyle? Arkadaşlar gider ayak kertenkele avladım lan. Ulan bana bir şeyler oldu lan. Ulan bu nasıl avcılık lan böyle? Aga sen kimsin aga? Aga kafan yok aga. Aha halat da buldum, çok güzel. Fakat şişe falan yok buralarda. Bu ne lan böyle? Ulan bizim bu ilk geldiğimiz yer mi lan? Ulan ne salak adamız lan biz. Buraya mı kamp yapmışız? Arkadaşlar insan birazcık şey bulur ya. Evet evet, uçağa yakınız. Neyse ama şuradan bir mantık var. Ana burada koltuklarda bir sürü ilaç milaç. Ben ne enayi adamım lan, hiçbirine bakmamışım lan. Ulan ben de çok diplere geldim sanıyorum. Geldiğim yere gelmiş. Aha da buldum. Yemin ediyorum buldum. Alkol şişeleri buldum. Allah bittiniz aslanım, kaçın geliyor. Bakın uçak burada. Uçak bakın şurası. Şurası da bizim ev. Neyse ben herhalde mantıken düşünmüşüm bunu ya. Ben düşünmeden iş yapmam ki böyle. Ya şerefsizler başka zaman gelirler. Bak ortalık karardı ya. Dur ya. Arkadaşlar şu anda Osmanlı'nın Turan taktiğini yapıyorum. Bakın şu anda savunmasız gibi burada bir ateş yaktım ve bekliyorum kardeşim şu anda. Bu ne lan? Lan delikanlı senin burada ne işin var? Nasıl tırmandın buraya ya? Oo Faruk abim nasılsın abim? Teşekkür ederim canım. Birazdan burası karışacak yalnız. Kaç bak ben sana söyleyeyim. Sıkıntı yok abim, karışsın, bizde şey çocuğu değiliz yani, sıkıntı yok. Eyvallah, dikkat et kendine ha. Ahanda geliyorlar. Ahanda geliyorlar. Zamanı geldi. Hadi gelin bakalım gel. Arkadaşlar şu anda eve doğru gidiyorum. Bunları şu anda kışkırtıyorum gördüğünüz gibi. Ben şu an bir şey görmüyorum ama. Gel kuş kuş gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel, korkma gel. Meşale ışıklarımı da yakayım da savaşın keyfi çıksın ya. Neredesiniz aslanım? Hadi biraz adam olun ya. Gelin şuraya. Arkadaşlar mızrağımı da aldım elime. Ulan çubuk kraker gel buraya gel. Gel yakma kaçma gel. Buraya doğru gel. Adamlarını çağır. Aha, gel. Arkadaşlar bana Turan taktiği çakıyor lan adam. Ne oluyor lan? Peşle beni gel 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 gel. Gel peşle gel. Bunlar düz dağa tırmanabiliyor mu böyle ya? Tırmanamıyor herhalde bunlar düz dağa. Aha da. Savaş başlasın anasını satayım. Dalaksız ciğersiz. Gelin lan. Arkadaşlar kalabalık olmaya başladılar şerefsizler. Bir tane vuracağım kaçacağım. Dur şimdi şeyim olsun. Şu ateşliğe bak. Bir tane vuracağım kaçacağım. Hatta ok da atsam olur ben buna ya. Dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vuramadım. Vuramadım yine. E ben vuramıyorum bunu ama. Delikanlı bir sabit tuttu da bir kıçına bir şak, ne oldu?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Allah belanı vermesin geliyor. Gel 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 gel. Aha taş, Allah belanı versin kovuk. Gel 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 kaçma gel. Mızrağımızı alayım. Adamlarını çağır gel. Bismillah.
Arkadaşlar fake'leri görüyor musunuz, fake'leri? <laughs> Bakın böyle böyle tuzağa çekiyorum itleri, gördünüz mü bakın. Adamlarını çağıracak şimdi o. Ne oldu lan, boşa sallıyorsun? He, onunki bununki. Dalaksız ciğersiz gel. Yavaş lan yavaş. Yavaş lan kıracaksın lan. Gel aslanım gel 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 gel. Son bu son. Oh, buradan bir geç bakayım gel. Arkadaşlar tuzağı izleyin şimdi. Şuradan geç. Gel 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 gel. Lan oğlum salak mısın? Şunun içinden geçsene. Gel bakalım. Benim ev... Arkadaşlar ben tuzağa... Ben hortlak oldum, adam benim yerimi ele geçiriyor. Bak buradayım gel. Gel lan gel, korkma gel. Lan gelsene lan. Tamam şimdi koş. Şimdi koş üstüme. Allah böyle tuzağın belasını versin ama. Delikanlı şuna vursana ya. Salak mısın sen ya? Şu şeye kafa at, kafa at şu oduna. Hadi. Saplarım ha bak mızrağa, benim canım sıkma. Lan kaçma lan. Allah'ım çıldıracağım. Aha geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah belasını versin böyle mühendisliğin, tamam mı? <laughs> Böyle çok sinir. Benim elimde demir mızrağı gördün mü sen? Gördün mü sen benim elimde demir mızrağı? Gördün mü? Kemik mızrağı gördün mü elimde? Gel mancınık atacağım sana bir de gel. Böyle mühendisliğin lanet olsun mühendisliğine de, fizik profesörlüğüne de. Bundan sonra hergelelik puşluk öğreneceğim. Vurma lan. Lan vurma lan oğlum. Şşş. Kapıya vurma. Arkadaşlar ite mancınıkla saldıracağım. Hakkınızı helal edin. Sık aslanım. Geliyor. Geliyor.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Ne oluyor lan? Ya arkadaşlar bu nasıl bir savaş ya böyle? <laughs> Kim bağırdı kaçtı bu ya? Yo aslında vurmuşum lan ben bunu, bence ondan kaçtı. O insan mı lan o?
Beyler iyi akşamlar. İnsan mıyız?
Lan şerefsiz insan sandım ya. Hayvanmış ya. Ha, geliyor hortlak. <laughs> Hortlakmış ya. Delikanlı gel mancına gel gel. Arkadaşlar şu an buraya vuruyor şerefsizler. Mancınık kurtarmıyor. Bunları mancınığa çekmem lazım benim. Vurma lan vurma. Gel buraya gel. Lan kapı yıkılacak lan. Lan kapı yıkılıyor lan benim. Oha. Oha yani oha. Destur hazırlan. Şak. Ne oluyor lan? Baltam ver baltamı. Yok bunlar eski usulden anlar bunlar. Bunlar eski usulden anlar. Şöyle gel benim bak odunlara vurduruyorsun beni. Gel gel. Tamam abim geleyim ya, sıkıntı yok. Ana yanıyorum. Ana tutuştum. Ana yanıyorum lan. Ana yanıyorum lan. Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz. Gel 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 gel. Şurada mı o? Vur kafaya.
Ersin gel buraya, gözüme gel.
Aha vurdu. Aha vurdu. Vurdu. Kafası yarıldı salak. Yavrum benim. Gerçek mühendislik. Gerçek mühendislik. Gerçek. Seni yakacağım gel. Seni yakacağım aslanım. Sen hak ettin. Cam gibi gençlerdik. Kırdılar, keskinleştik. Bizi böyle vahşi duruma siz getirdiniz. Yan lan. Arkadaşlar mancınık işe yarıyor. Elemanın kafayı yardım. Taşları geri alayım hemen. Elemana öyle bir saldırı yaptım ki şerefsiz Bizans ordusu olsa der ki verelim ya şurayı. Neyse ya geçelim geçelim. Eşşoğlu eşeğinin kafasını yardım. Savunma sistemlerimiz müthiş çalışıyor. Şu Allah'ın belası dışında. Bunu da tekrar koyayım ama bu bir tek benim kafamı yarıyor. Başka bir şey yaradığı yok. Neyse bakalım. Arkadaşlar ben yatmaya gidiyorum. Muhteşem bir gündü. Muhteşemdi. Orada bir sürü kemiğimiz oldu. Bir sonraki gün kemikten patlayıcı yapacağım. Devre kartlarıyla ve pillerle. Bak orada yakıyor bak. Savaş bitti aslanım hadi. Koşma hadi. Adam mı topluyor lan bunlar? Ne oluyor lan bunlar? Bağırma lan milletin içinde. Köpek. Aha baba baba. Aha baba ana. Ana baba baba ana. Tamam bunlar korkuyu aldı kardeşim. Bunlar gelemeyecek buraya bence. Yarın bir sonraki günde de kemikten patlayıcı yapıp buraya mayın gibi döşeyip onların inlerine gireceğim. Şimdilik ben yatıyorum. Bugün iyi savaştım. Allah'a emanet olun kardeşim. Eyvallah ben yatıyorum. Eyvallah müthiş. Korunaklı bölge eyvallah.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Alper Erdoğan, Fandream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.